YouTube'da EKTV'ye hoş geldiniz. Ben gazeteci Emre Kulcanay. Türkiye İstatistik Kurumu Ekim 2023 konut satış istatistiklerini açıkladı. Buna göre Ekim ayında satılan 93 bin konutun sadece 1369'u ipotekli yani banka kredili konut satışı olarak kayda geçti. İnşaat sektörü için hayati önem taşıyan bu ipotekli satışların durma noktasına gelişini Bankacıların Hocası Profesör Doktor Sayın Şenol Babuşcu ile konuşmaya başlıyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Şenol Babuşcu.
Hoş bulduk Emre Bey.
Sayın Babuşcu, bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? İpotekli konut satışları durma noktasına geldi banka kredisiyle. Sizin değerlendirmeniz nedir? Ya da şöyle sorayım, konut artık peşin parayla veya takas ile alınır bir meta haline mi geldi?
Şimdi 2021 ve 22 yıllarında yaklaşık 2 yıl boyunca faizler çok düşüktü ülkede. Yani olması gerekenin altındaydı. Negatif reel faiz vardı. Enflasyonun altında bir faiz politikası izleniyordu. Bu en çok etkilediği sektörlerden birisi de, olumlu olarak etkilediği sektörlerden birisi de inşaat sektörüydü. Konut fiyatları çok cazip ve konut faizi, kredi faizleri çok cazipti. Vatandaş ciddi boyutta konuta olan talebi arttırdı. Bu talebin artması tabii konut fiyatlarını da yukarı doğru çekti. Ekonomide son 4-5 aydır farklı bir politika uygulanıyor. Ondan önceki 2 yıla göre. Farklı politika tabii ki ısınan ekonominin soğutulması şeklinde oluyor. Ve Haziran ayından itibaren faizler yükseldi. Şu an konut kredisi faizleri ortalama %4'lere civarına yaklaştı. Aylık %4 faizle konut kredisi almak artık cazip olmaktan çıktı, ödenebilir olmaktan da çıktı. Bu da son aylarda özellikle konutlara olan talebi azalttı. Konut satışları hemen hemen peşin olarak gidiyor. Sizin de verdiğiniz rakamlara göre Ekim ayında işte 93 bin konut satılmış, bunun 1369'u krediyle finanse edilmiş. Konut fiyatlarının artması, faizlerin artması konuta olan talebi azalttı. Konutu alınabilir olmaktan çıkardı. Temel neden de buradan kaynaklanıyor.
Sayın Babuşcu, 1 milyon lira kredi için faiz oranları bankalarda şu an 2.84 ile 5.49 arasında değişiyor. Bu 1 milyon liranın geri ödemesi de bu faiz oranlarıyla baktığımızda 3 milyon 514 bin lira ile 6 milyon 661 bin lira arasında bir geri ödeme çıkıyor. Sizce para bu kadar da pahalandı mı bankalarda?
Evet, para bu kadar pahalandı çünkü faizler ciddi boyutta yükseldi. Sıkı bir para politikası uygulanması Ve konuta olan talebin azaltılması amacıyla para pahalanmış vaziyette. Bu taksitler ödenebilir olmaktan çıktı. 1 milyon liralık kredide sizin de söylediğiniz gibi 3 bin ile 6 bin lira arasında bir taksit ödeme planı çıkıyor. 1 milyon liralık ev almak mümkün olmadığına göre bugün büyük şehirlerde özellikle Ankara, İstanbul, İzmir'de 5 milyonun altı neredeyse hemen hemen konut kalmadı. Oturulabilir konutlar 4-5 milyon liradan başlıyor. 4-5 milyon lirayı eğer konutu %70-%80'ini krediyle finanse ettiğiniz takdirde ödenecek taksit 15-20 bin liranın üzerine çıkıyor. Vatandaşın alım gücü ciddi boyutta zayıfladı. Konut sektörüne olan, konuta olan talep ciddi boyutta azaldı. Önümüzdeki birkaç yıl Sayın Bakan'ın söylediği gibi 2026'dan itibaren rahatlayacağız değil Mehmet Şimşek. 2026'dan sonra belki konut fiyatları biraz durgun gidip faizlerde iniş olduktan sonra halkın konut sahibi olabilmesi krediyle belli ölçülerde eskisi kadar olmasa bile söz konusu olabilecek ama 2026'ya kadar hem konut fiyatlarının yüksek olması hem kredi taksitlerinin yüksek olması nedeniyle konut alımı hemen hemen durmuş vaziyette. Bazı konuştuğum müteahhitler veyahut da konut yapan firma yetkililerinden aldığım bilgilere göre Eylül ayından itibaren yani 2-2,5 aydır satış ofislerine gelen bir tek müşteri olmadığını, neredeyse sıfır gelen müşteriyle her gün kapattıklarını satış ofislerinin aldığımız bilgiler dahilinde.
Peki Sayın Şenol Babuşcu, bütün vatandaş oturum amaçlı ev almak isteyen özellikle de vatandaşlarımız 1.20 faiz oranlı İlk Evim konut kredisi kampanyasını bekliyordu. Bununla ilgili haberler okuduk. Kulislerde yansıyan bilgiler bu yönde şeklinde bir takım medyalarda bunları gördük. Fakat şimdiye kadar herhangi bir ses soluk ya da resmi ağızdan bir açıklama yapılmadı. Siz bankacılık kulislerine çok hakim biri olarak en azından kulislerde konuşulan bir bilgi var mıdır bu konuyla ilgili ya da sizin beklentiniz, yorumunuz nedir öğrenebilir miyim?
Tabii ki vatandaş ciddi boyutta bu 1.20 faizli kredi bekleniyor. Böyle bir söylenti 3-4 ay önce çıkmıştı. Fakat 3-4 aydan beri devamlı gerek Hazine ve Maliye Bakanlığı gerekse kamu bankaları yöneticileriyle, orta düzey yöneticileriyle özellikle yaptığım görüşmelerde böyle bir kredinin henüz herhangi bir hazırlığının olmadığını görüyoruz. Ne Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafında bir çalışma var ne de kamu bankaları tarafında bir çalışma mevcut. Tabii ki bu çalışma olmayacağı anlamına gelmiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kafasında eğer böyle bir plan varsa seçime kadar böyle bir olasılık her zaman mümkün. Ama önümüzdeki 3-4 aylık süreç içerisinde seçime kadar böyle bir düşük faizli kredi çıkmadığı takdirde daha sonra çıkma olasılığı hemen hemen 2-3 yıl içinde oldukça zayıflıyor.
Neredeyse seçime kadar çıkmadığı takdirde seçimden sonra 3 yıl çıkma şansı da yok gibi görülüyor.
Peki o zaman inşaat sektörü bir daralmaya gider mi? Biliyorsunuz 200 alt sektörü de etkileyen bir sektör. Onların lokomotif sektörü inşaat.
Yani 2024 yılında seçimden sonra yılın ikinci yarısında sadece inşaat sektörü değil çoğu sektörde daralma görüleceğini düşünüyorum Emre Bey.
2026'ya işaret ettiniz Bakan Mehmet Şimşek'in açıklamaları. Yani 2 yıl daha dişini mi sıkacak hem ev almak isteyen vatandaş hem de evini satmak isteyen müteahhit ya da evini satmak isteyen ev sahibi?
Yani 2 yıl daha neredeyse hepimiz dişimizi sıkacağız. Ekonomide yanlış uygulanan son 2 yıldaki politikaların bedelini sabit gelirler ödedi ve daha 2 yıl daha ödemeye de devam edecek görünüyor.
Evet. Peki bu esnada yine faiz artışı olur mu bu 2 yıl içerisinde? Merkez Bankası faiz artışları ki siz o en büyük artıştan sonra yine en son yapılan Ekim ayındaki artışı da bilmiştiniz. Yine bu kanalda, bu ekranda açıklamıştınız. Nedir faiz oranları ile ilgili beklentiniz?
Kasım ve Aralık toplantılarında faiz artırımının %5 daha olacağını ve 35 olan politika faizinin 40'a çıkacağını düşünüyorum. Bunu bir defada Kasım ayında yapabileceği gibi iki ayrı toplantıya bölebilir de %3 Kasım toplantısı, %2 Aralık toplantısı gibi veya 2,5-2,5 şeklinde %5 daha yılbaşına kadar artış olacağını, Ocak, Şubat, Mart aylarında herhangi bir artış söz konusu olmayacak. Nisan ayında seçim sonrası durumu değerlendirip tekrar bir yol haritası çizeceğini Merkez Bankası'nı düşünüyorum.
Peki bu minik minik artışlar yapılırken faizde dolar, altın ve euro tarafında nasıl bir hareketlilik bekliyorsunuz?
Orta vadeli programa uygun bir hareket bekliyorum dolar ve euro bazında. Yani yıl sonu doların 2023 yıl sonunu 30 liradan kapatacağını, 2024 yıl sonunu ise 44-45 liralar civarında bir rakamla bitireceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz bu değerli yorumlarınızı, bilgilerinizi bizlerle EKTV izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Şenol Babuşcu.
Ben teşekkür ederim Emre Bey. Görüşmek üzere. İyi günler.
Teşekkürler. Sevgili seyircilerimiz, sizlere teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.